Resident Evil.
Evet, bugün sizlere survival horror türünün isim babası olan Resident Evil'dan bahsedeceğim. Resident Evil, Shinji Mikami ve Tokuro Fujiwara tarafından bin dokuz yüz doksan altı yılında Japonya'da Biohazard, Batı'da ise Resident Evil adıyla çıkışını yapmıştır. Oyunun hikayesinden şöyle bir bahsetmek gerekirse, özellikle ilk oyunlarda biyoorganik silahlar geliştirmek için T virüsü ve mutajenler geliştiren bir ilaç şirketi olan Umbrella Corps'a karşı mücadele veriyoruz. İlk oyun ve serinin diğer oyunları çoğunlukla kurgusal bir Amerika şehri olan Raccoon City ve çevresinde geçmektedir. Fujiwara bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yaptığı Sweet Home oyunundaki elementleri kullanarak bir oyun yapma fikrini Shinji Mikami'ye açmasıyla birlikte Resident Evil oyununun temelleri atılmış oldu. Oyunu Japonya'da Biohazard ismiyle piyasaya çıkaran Capcom, Amerika'da bu ismi kullanmak istese de maalesef kullanamadı. Daha önceden isim hakları bir D O S oyunu için farklı bir firma tarafından alınmış olduğu için Capcom Biohazard ismini kullanamadı. Yeni isim arayışına giren Capcom'da şirket içinde bir yarışma düzenleniyor ve yarışmanın galibi tabii ki de Resident Evil ismi oluyor. Ve böylece bin dokuz yüz doksan altı yılında Resident Evil PlayStation'a çıkıyor. Oyuncular Alpha Team üyesi olan ve kendine özgü yetenekleri bulunan Chris Redfield ve Jill Valentine karakterlerinden birini seçerek oyuna başlayabiliyor. Resident Evil ticari anlamda çok iyi bir başarı yakalıyor. Eleştirmenler tarafından oynanışına, grafiklerine, atmosferine, seslerine ve seslendirmelerine tam puan veriliyor. Ayrıca oyunların ötesinde bin dokuz yüz doksanların sonu iki binlerin başında The House of the Dead ile birlikte zombi akımını tekrardan popülerliğe kavuşturuyor. Bunu yapmakla iyi mi etti gerçi bilinmez ama özellikle iki binli yıllarda adeta kafamıza satranç takımı atar gibi bir sürü zombi oyunu ve filmi çıktı. Bu başarıdan sonra tabii ikinci oyun çıkması olmaz. İki sene sonra bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Resident Evil iki karşımıza çıkıyor. Bu sefer yönetmen koltuğuna Hideki Kamiya geçiyor ve yapımcı koltuğunda ise Shinji Mikami var. Oyun yaklaşık olarak elli kişi tarafından yirmi bir ayda geliştiriliyor. Resident Evil iki ilk oyunun hikayesinden iki ay sonrasında geçiyor. İlk oyuna göre oynanabilir iki karakterin de kendine özgü yolları, benzersiz hikayesi, karşılaştıkları kişiler farklı. Bir oyun iki farklı hikaye diyebiliriz yani. Eleştirmenlerden çok iyi notlar alan oyun tüm zamanların en iyi oyunları listelerinde de yer almaya başarıyor. Tabii hal böyle olunca ticari anlamda da çok iyi bir başarı yakalıyor. Bir sene sonra bin dokuz yüz doksan dokuzda ise Capcom Resident Evil üç Nemesis ile karşımıza çıkıyor.
Bu sefer yönetmen koltuğunda Kazuhiro Aoyama var. Yapımcı koltuğunda ise Shinji Mikami devam ediyor. Herkesin zombi olduğu şehirden kaçmaya çalışan Jill Valentine'ı kontrol ediyoruz. Önceki iki oyunla aynı grafik motorunu kullanıyor. Sabit kamera açılarıyla önceden oluşturulmuş iki D arka planlar üzerine üç D modeller kullanıyor. Oyunda bizi Nemesis adında bir yaratık takip ediyor. Kendisi rastgele yerlerde karşımıza çıkarak bizi germesiyle meşhur. iki bin yılında Resident Evil Survivor adında bir spin-off oyunu çıkış yapıyor. Oyunun yönetmen koltuğunda Hiroyuki Kai, yapımcı koltuğunda ise Tatsuya Minami var. Oyunda Ark Thompson adında hafızasını kaybetmiş bir karakteri kontrol ediyoruz. Bu sefer diğer oyunların aksine bu oyun bir rail shooter. Yani The House of the Dead gibi sanki bir rayın üzerindeyiz ve otomatik olarak o rayın üzerinde ilerliyoruz. Ve böylece karşımıza çıkan düşmanları öldürüyoruz. Oyun eleştirmenlerden kötü notlar alıyor. Ne kadar bir yan seri olsa da ilk defa bir Resident Evil oyunu beğenilmiyor. Aynı yıl içinde çıkan bir diğer yan oyun olan Resident Evil Code Veronica çıkışını yapıyor. Bu sefer yönetmen koltuğunda Hiroki Kata ve yapımcı koltuğunda ise Shinji Mikami var. Resident Evil Survivor'da yapımcı koltuğunda olmayan Shinji Mikami bu sefer işinin başında. Resident Evil ikinin üç ay sonrasında geçen Code Veronica oynanış açısından serinin ana oyunlarıyla aynı şekilde geleneksel bir survival horror kontrolleri ve oynanışını esas alıyor. Fakat eski oyunların aksine sabit arka plan ve sabit kamera açıları yerine bu oyunda üç boyutlu çevre ve dinamik kamera açıları oyuna eklenmiş. Eleştirmenlerden çok iyi notlar alan Code Veronica satış anlamında da iyi işler başarıyor. Code Veronica'nın başarısından sonra iki bin bir yılında Resident Evil Survivor iki Code Veronica adında bir spin-off oyunu yapılıyor. Code Veronica'daki karakterler ve düşmanlar bu oyuna implemente ediliyor. Ama oyun Code Veronica kadar sevilmiyor ve çok da iyi satış rakamlarına ulaşmıyor. Aynı yıl Game Boy Color adlı el konsolu için Resident Evil Gaiden çıkıyor. Bu sefer oyun türü tamamen değişiyor ve el konsolu için tamamen farklı bir oyun yapılıyor. Oyunda üç tane oynanabilir karakterimiz var. Bunlar Barry Burton, Leon Kennedy ve Lucia. Eleştirmenlerden karışık notlar alan oyun ticari anlamda ortalama bir başarı yakalıyor. Ve bir sene sonrasında iki bin ikide ise Resident Evil Remake çıkışını yapıyor. Bu sefer yönetmen koltuğuna geçen Shinji Mikami yapımcı koltuğunu ise Hiroyuki Kobayashi'ye teslim ediyor. Resident Evil Remake GameCube konsolu için bin dokuz yüz doksan altı yılında çıkan ilk oyunun yeniden yapımı. Shinji Mikami ilk oyunun güzel yaşlanmadığını ve böylesine güzel bir oyunun bir yeniden düzenlemeye ihtiyacı olduğunu görmüş ve ilk oyunun yeniden yapılması çalışmalarına başlamış. Grafik tarzı ilk oyunun aynı yöntemi kullanıyor. Önceden oluşturulmuş arka planların önüne üç boyutlu modeller kullanıyor. Aynı grafik tarzını kullanıyor desek de GameCube'ün gücünü kullanarak grafikler bariz bir şekilde iyileşiyor. Ayrıca oynanış mekanikleri de elden geçiriliyor. Puzzle'lar revize ediliyor, yeni keşfedilebilir alanlar ekleniyor, yeni senaryo detayları oyuna ekleniyor. Eleştirmenler tarafından oldukça iyi karşılanıyor ve güzel notlar alıyor. Başarılı satış rakamlarına da ulaşıyor. Aynı yıl Resident Evil Zero oyunu çıkış yapıyor.
Yönetmen koltuğunda Koji Oda ve yapımcı koltuğunda ise Tatsuya Minami var. bin dokuz yüz doksan sekizde Nintendo altmış dört için geliştirilmeye başlanan Resident Evil Zero, oyun kartuşlarının ve cihaz hafızasının az olmasından dolayı birçok sıkıntı yaşamış. Oyun yapımı hafıza problemleri dolayısıyla yavaşlamış ve bu yüzden oyunu yeni çıkan daha güçlü bir konsol olan GameCube'e kadar taşımışlar. Bu süreçten sonra oyun hikaye ve konsept hariç tekrardan yapılmış. Eleştirmenlerden çoğunlukla pozitif yorumlar alıyor ve güzel bir ticari başarı yakalıyor. Ve iki bin üç yılında Rail Shooter işine tekrar dönüş yapıyoruz. Resident Evil Dead Aim karşımıza çıkıyor. Bu sefer yönetmen koltuğunda iki isim var. Eiro Shirahama ve Takuya Iwasaki. Oyunu gelişmiş bir rail shooter olarak tanımlayabiliriz. Artık rayın üzerinde gidiyormuş hissini bizden alıyor. Fakat değişen tek şey aksiyonsuz alanlarda otomatik yürümek yerine artık karakterimizi biz düz bir alanda hareket ettiriyoruz. Oyun eleştirmenlerden karışık notlar alıyor. Aynı yıl içinde Resident Evil Outbreak oyunu çıkıyor. İlk kez Resident Evil'a co-op oynama ve online multiplayer desteği geliyor. Yönetmen koltuğunda Eiichiro Sasaki ve yapımcı koltuğunda ise Noritaka Funamizu ve Katsuhiro Sudo var. Birbirinden farklı yeteneklere sahip sekiz oynanabilir karakterimiz var. Resident Evil Outbreak, Resident Evil iki ve üç arasında bir zamanda geçiyor. Oyun grafikleri, oynanışı ve multiplayer yönüyle çokça övülüyor. Güzel bir ticari başarı da yakalıyor. Hemen bir sene sonrasında devam oyunu olan Resident Evil Outbreak File iki çıkıyor. Aslında bir standalone yani bağımsız bir genişleme paketi sayılıyor. Aynı sekiz karakterle bu sefer yeni eklenen beş yeni senaryoyu oynayabiliyoruz. Ana oyun kadar sevilmeyen Outbreak File iki karışık notlar alıyor ve ticari anlamda da vasat kalıyor. Ve uzun bir aradan sonra iki bin beş yılında ana seriye tekrardan dönüş yapılıyor ve Resident Evil dört karşımızda. Yönetmen koltuğunda ustaların ustası Shinji Mikami var ve yapımcı ise Hiroyuki Kobayashi. Resident Evil dört yapmak istediği her şeyi kusursuza yakın yapıyor. Leon Kennedy'yi kontrol ettiğimiz oyunda Survival Horror'dan daha çok çatışma ve aksiyona odaklanıyor. Kamera Leon'un arkasına konumlandırılmış ve nişan alma pozisyonuna geçtiğimizde ise kamera omuzumuzun üstüne geçiyor. Omuzüstü kameranın harika kullanımı ile oyun bize çok akıcı kontroller sunuyor. Gelmiş geçmiş en iyi oyunlar arasına giren oyun tabii ki de eleştirmenlerden çok iyi notlar alıyor. Birçok site tam not veriyor. Oyun GameCube için exclusive olarak düşünülse de oyun öylesine büyük bir ticari başarı yakalıyor ki oyunun çıkmadığı bir platform kalmıyor desek yeridir. Bir nevi Skyrim oluyor. iki bin yedi yılında ise Resident Evil The Umbrella Chronicles adında Nintendo Wii için Rail Shooter oyunu çıkıyor. Wii'nin Wiimote kontrolleri için özel olarak yapılmış olan oyun eleştirmenlerden fena olmayan notlar alsa da Resident Evil dörtten sonra çıkmasından dolayı beklentiyi pek de karşılayamıyor. Ve iki bin dokuz yılında tekrardan ana seriye dönüş yapıyoruz. Resident Evil beş karşımıza geliyor. Yönetmen koltuğunda Yasuhiro Ampo, Kenichi Ueda oturuyor. Oyunun yapımcı koltuğunda ise Jun Takeuchi ve Masachika Kawata yer alıyor.
Bu sefer co-op için tasarlanmış bir oyun görüyoruz. Resident Evil beş artık survival horror yerine resmen bir aksiyon oyunu denilecek kıvama geliyor. Delirten kontrollerine rağmen eleştirmenlerden pozitif notlar alıyor ve güzel satış sayılarına da ulaşıyor. Aynı yıl Resident Evil The Dark Side Chronicles oyunu karşımıza çıkıyor. Bu oyunda Wiimote için özel tasarlanmış bir on-rail shooter oyunu. Eleştirmenlerden pozitif notlar alsa da Japonya harici çok iç açıcı satış sayılarına ulaşamıyor. iki bin on bire geldiğimizde ise Nintendo üç D S için Resident Evil The Mercenaries üç D çıkıyor. Oyun T P S türünde karşımıza çıkıyor. Resident Evil dört ve beşte gördüğümüz Mercenaries mini oyunu Nintendo üç D S için ayrı bir oyun haline getiriyor. Mercenaries modundan bahsetmek gerekirse limitli bir zamanda akın akın gelen zombileri öldürmeye dayalı bir mod. Oyun eleştirmenlerden karışık notlar alıyor ve çok da iyi satış sayılarına ulaşamıyor. iki bin on iki yılına geldiğimizde ise Resident Evil Revelations Nintendo üç D S için çıkışını yapıyor. Jill Valentine'ı kontrol ettiğimiz oyun eleştirmenlerden çok iyi notlar alıyor. Ticari anlamda da güzel bir başarı yakalıyor. Aynı yıl içinde Resident Evil Operation Raccoon City'de çıkışını yapıyor. Resident Evil iki ve üç ile aynı zamanlarda geçiyor ama ana seriye bağlı olmayan oyun varsayımsal bir hikaye anlatıyor. Eleştirmenlerden çok da iyi notlar alamayan oyun buna rağmen güzel bir ticari başarı yakalıyor. Ve ana seriye tekrar dönüyoruz. altıncı oyunla karşı karşıyayız. Chris Redfield, Leon Kennedy, Jack Muller ve Ada Wong oynanabilir karakterler arasında. Eleştirmenlerden çok iyi notlar alamayan oyun yine güzel bir pazarlamayla güzel satış sayılarına ulaşıyor. iki bin on beş yılına geldiğimizde ise episodik oyun olan Resident Evil Revelations iki çıkışını yapıyor. dört episod halinde yayınlanıyor ve episodların isimlerini ise ünlü yazar Franz Kafka'nın eserleri ile aynı adı taşıyor. Oyunun içinde de birçok yerde Kafka'nın eserlerinden ilham aldığını görebiliyoruz. Eleştirmenlerden fena olmayan notlar alıyor ve ticari anlamda da notları gibi fena olmayan bir başarı yakalıyor. iki bin on altı yılına geldiğimizde ise Capcom Umbrella Corps adında multiplayer bir taktiksel shooter oyunuyla karşımıza geliyor. Kısaca Left four Dead olalım derken patates olan bir oyun oluyor. Eleştirmenlerden oldukça olumsuz notlar alıyor ve satışları da bekleneni veremiyor. iki bin on yedi yılına geldiğimizde ise uzun zamandır beklenilen iyi Resident Evil oyunu yoksa geliyor mu? Evet geliyor. Resident Evil yedi. Eski köklerine dönerek aksiyon oyunu olmaktan çıkıp survival horror türüne, keşfe dayalı oynanışa geri dönüş yapıyor. First person kamera açısını kullanan ilk ana seri oyun oluyor. Oyunun yönetmeni ise iki bin on iki yılında Resident Evil Revelations'ın başında olan Koshi Nakanishi. Geliştiren ekip bin dokuz yüz seksen bir yılında çıkan The Evil Dead filminden oldukça etkilendiğini belirtiyor. Ayrıca oyun PlayStation V R'a da çıkıyor ve böylece ilk kez bir Resident Evil oyunu V R için çıkış yapmış oluyor. Oyun eleştirmenlerden çok iyi notlar alıyor ve satış anlamında da Capcom hissedarlarının yüzlerini güldürüyor. Capcom Resident Evil yedi ile birlikte şirketi inanılmaz bir ivme kazandırıyor ve bir sene sonrasında ise Monster Hunter World'u çıkarıyor. Monster Hunter World ise gelmiş geçmiş en çok satan Capcom oyunu oluyor ve Capcom'un başarılı hamlesi bununla birlikte bitmiyor. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde ise Capcom Resident Evil iki Remake'i çıkarıyor. bin dokuz yüz doksan sekizdeki Resident Evil ikiyi remake yapan Capcom beklentinin de üzerine çıkarak harika bir oyunla karşımıza geliyor. Oyun eleştirmenlerden çok iyi notlar alıyor. Mart iki bin yirmi bir verilerine göre oyun sekiz milyon satarak bin dokuz yüz doksan sekizdeki orijinal Resident Evil ikiden daha çok satmayı başarıyor. iki bin yirmi yılına geldiğimizde ise Resident Evil üç Remake ile karşı karşıya geliyoruz. Capcom övgülerimiz burada biraz duraklıyor. Resident Evil iki remake'ine çok benzeyen bir oyunla karşımıza çıkıyorlar. Aslında Resident Evil iki remake'e benzemesi kötü bir özellik değil ama sanki aynı oyunu oynuyormuş hissi yaratıyor. Ve oyun dört saate yakın sürelerde bitiyor. Eleştirmenlerden atmosfer ve grafik açısından iyi notlar alsa da oyunun süresi çokça eleştiriliyor. Ama Capcom'un açıkladığına göre satışlarda beklentiyi karşılamış. Ve son oyun olarak iki bin yirmi bir yılında Resident Evil yedinin devamı olan Resident Evil Village çıkışını yapıyor. Aslında adı Resident Evil sekiz olması gereken oyunu seriye yeni girecek kişilerin gözünü korkutmamak için Village adıyla çıkarmışlar ve Village kelimesinde de sekize bir gönderme yapıyorlar. Resident Evil yedi ile başarı yakaladığı F P S türüne devam ediyor. Resident Evil Village bir önceki oyuna göre aksiyon dozunu arttırması biraz eleştirilse de genel olarak olumlu eleştiriler alıyor. Satış anlamında da güzel bir başarı yakalıyor. Resident Evil franchise'ı tabii ki sadece oyunlarla sınırlı kalmıyor. Milla Jovovich ablamızın oynadığı altı tane live action Resident Evil filmi var. Filmlerin geneli vasat olsa da Çin pazarında çokça izlendiği için altıncı filme kadar ulaşabilmiş. Ayrıca en çok filmi yapılan oyun serisi olarak da Guinness Rekorlar kitabına girmiş durumda. Bunların haricinde üç tane de animasyon film var. Bunlar live action filmlere nazaran güzel denilebilecek keyifli filmler olmuş. Özellikle Resident Evil Degeneration'a bir göz atın derim. Animasyon dizi olarak da Netflix'in iki bin yirmide duyurduğu Resident Evil Infinite Darkness dizisi geliyor. Netflix uyarlama işlerde bazen çok kötü işler çıkarsa da bakınız Death Note, merakla bekliyorum. Tabii korkutan bir kısımda bu animasyon diziyi yapanlar. O vasat olan altı film ile aynı yapımcılar. Evet, Kimdir Nedir Yenir Mi serisinin sonuna geldik. Yeni içerikleri kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yeni içeriklerde görüşürüz.